Herkese yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber emülatöre karşı arkadaşlar vs atacağız. 2 vs 1 emülatöre karşı. Bakalım nasıl oynayacağız. Karşımızdaki emülatör de iyi oynuyor. Şuradan şunları bir kapatayım arkadaşlar. Emülatör yani karşımızdaki.
Team match. Let's go.
Maç başladı. Bakalım nasıl oynuyor. Yani hiçbir bilgimiz yok. Bu arada yanımda bu sefer farklı bir arkadaşım var. Bomba attı. Buradan ses aldım bu arada.
First point for the red team.
Aa, ben de M4 oynayayım ama M700'e geçtim pardon. M4 atayım. Şuradaydı. Helal, 1-1 oldu. Bakalım arkadaşlar. O bomba atmıştı, biz de atalım. Belki düşer bir ihtimal.
No mercy!
Tavalama lan adamı, yapma öyle.
Reloading! Clear! Cover me!
Kanka iki yani basesinde beklemeyelim o kadar da bir saniye arkadaşlar. Kanka basesinde bekleme, öyle şey yapma. Basesinden ayrılalım biraz. Çünkü çok sıkışacak. Bir saniye. Neredesin? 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 Biraz, biraz arkadaşlar pusuyor gibi oynayacağım. Çünkü yani karşımızdaki emülatör. Nerede lan bu adam? Bu bekletti de attı ya. İkimiz de vurdu bu arada. İyi oynuyor yani. İlk başta birkaç sayı verdi ama. Bir saniye. Bakalım bombaya karşı ne yapacak? Gördüm. Helalsin. Kanki şuradan gelecek. Geldi.
Ya yemiyor ya. Arkadaşlar yere yatma şeyini hiç yemiyor. Emülatör olduğu için biraz sıkıntı çıkartıyor. Bu arada benim arkadaşım Harun da bayağı bir iş yapıyor yani.
Nice shot!
Öl yani. Bir zahmet. Öl yani. Gördüm onu. Tamam, almış.
Reloading!
M200'ü çekmeyeceğim arkadaşlar. Hile olur. Zaten
Cover me! Reloading! No mercy!
kaçacağım. Biraz bomba atacak çünkü. Aha, mermim bitiyor.
Expired!
İyi iyi. Gaya konuşamadım. <laughs> Bayağı iyi oynuyor bu arada. Ben de öldüm. Aha, mermi bitti. Ya hayır ya, mermi bitti arkadaşlar.
Cover me!
Ben adamı orada zannettim. İyiyiz. Rakibimiz de bu arada çok iyi oynuyor. Adam nerede lan? Adamın bir gram sesini almıyor. 30 FPS oynamanın zararları işte.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Adam her seferinde şu bölgeden çıkıyor arkadaşlar. Bizim Harun yardırıyor. Her zamanki gibi. Nereden çıkacağını artık ezberlediğim gibi bir şey ya. Oo.
Nice shot!
O bir kere olur. O bir kere olur. Bu arada AR çekecek şimdi. O kadar eminim ki. Ya bu arkadaşlar bizden M24 VS'si istemişti. Umarım video sesimi alıyordur benim ya.
Reloading!
Cover me!
Ya. Ben de M4'e geçeceğim. Arkadaşlar yani VS'de iyi olduğum söylenemez zaten benim. Oyunda o kadar iyi. Kanka M200'ü bırak ya. Kanka M200'ü bırak. Haksızlık olacak. Adam VS'ye gelin dedi. M200 olmayacak böyle.
Reloading! Dead!
Öl ama, öl ama, ama öl, ama öl artık. Ama öl artık. Ama sen öleceksin artık bir. Ayağına vurdum bir tane orada. İki kişi basmamız.
The blue team is in the lead.
Hiç arkadaşlar emülatörmüş gibi gelmiyor size belki de ama. Aha öldüm bu arada. Çok yedi ya.
Reloading!
Çok yedi arkadaşlar.
Nice shot!
Çok güzel prefire attım. Bomba geldi. Bomba atacak.
Cover me!
Aa! Ölmedi be. Neyse emülatöre karşı arkadaşlar VS'mizi zaten büyük ihtimalle kazanırız diyecektim de. Çok da büyük bir fark yokmuş.
No mercy!
Oo. Güzel vurdu bu arada. Şu M24'ü ben bir alayım.
Reloading!
Nice shot!
Aha, vurdum bir tane arkadaşlar. Ya Harun, böyle de çalmazsın be. Böyle de çalmazsın hani.
Killed! The blue team leads with 30 seconds left.
Çok iyi. Lan nasıl yattı bana ya onu? <laughs> Ulan Harun adam tavaladı ya.
Blue team victory.
Güzeldi. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bugün emülatöre karşı vs attık. 27'ye 21 yendik çünkü biz iki kişiydik ama o da çok güzel bir oyun sergiledi. Yani tek başına olmasına rağmen bizi bayağı bir zorladı. Dediğim gibi böyle videoların daha sık gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.